Bugün böyle biraz duygusal program gibi de oldu ama çok değerli bir konuğumuz daha var. Çünkü uyumak üzere konuğumuz. O da tribünde. Onu da hafta içinde yine gazetelerde gördük. Allah'ım dayanamadım. Çok acayip bir hikaye. Muş'un Varto ilçesinde bir köyde yaşayan cefakar bir baba Efendi Bey ve oğlu Mehmet Memiş.
Ay canım.
Ama Mehmet uyudu şu anda geç kaldığımız için.
Oy.
Her gün orada gördüğünüz Efendi Bey
Oy.
oğlunu o Mehmet'i her gün 2,5 kilometre tipide Ayaz'da okula kendisi götürüyor ve getiriyor.
Ay sana kurban olsunlar.
Evet.
Helal olsun, helal olsun.
Mehmet Bey var mı mikrofon? Mehmet abi önce özür dileriz vallahi bu saate kaldığı için kusura bakma uyudu Efendi Bey pardon Mehmet de uyudu.
Mehmet yol yorgunluğu ya.
Her gün 2,5 saat Mehmet'i okula götürüp getiriyorsunuz öyle mi? 2,5 kilometre.
Kar kış evet ikimiz gidip
Bir mikrofon tutalım şöyle bir dinleyelim.
geliriz. Evet.
Başka evlat var mı?
Hayır, Mehmet tek.
Mehmet tek.
Evet.
Çok mu okumak istiyor, çok mu istekli?
Ya Mehmet azimli bir çocuk.
Evet.
Herkesin kendine göre çocuğu özeldir. Hakikaten özel bir çocuk.
Oy.
Beni yormuyor. Zaten ben de o tekiz anası Varto'da nenesine bakıyor yatalak. İkimiz 2 yıldır tekiz köyde. O benim Sultan Süleyman'ımdır.
Oy.
Ay.
Ay, ay kurban olurum sana.
Evet. Yani
Allah.
Peki karda, kışta, ayazda, tipide o yolu beraber el ele sırtınızda, kucağınızda.
beraber gidiyoruz. Hani yatılı okulda kal düşüncesini ben aktardığım zaman çocuk hemen öyle benzi sararıyor. Baba diyor, kar olsun kış olsun şimdi gidip sobamızı kurarız. Mutlu mutlu ödevimizi yaparız.
Ay yerim onu ben ya.
Yani onun için beni okulda bırakma. Yani onun yorgunluğu bile bana çınar gölgesi gibidir. Yorulmuyorum.
Ya ne diyorsun abi sen ya?
Evet,
Vay
Ey
gerçekten.
be.
Allah'ım ya. Peki
Vallahi. Abi kimsenin da.
okulda köy yok, köyde okul yok mu?
Köyde?
Köyde okul yok mu?
Yok, köyde okul yok.
Öğrenci var mı Mehmet dışında?
Evet, 4 öğrenci daha var.
4 öğrenci daha var.
Evet.
Onlar gidip geliyor mu?
Onlar yatılı kalıyor.
Onlar yatılı kalıyor. Mehmet yatılı kalmak istemediği için sen her gün Mehmet'i götürüp al sana bir hikaye daha.
Mehmet kalamıyor, evet.
Evet.
Yani hiç onun yüzünden hiçbir hastalık bile beni bulmuyor.
O zaman bayağı siz can ciğer kuzu sarması Mehmet sana aşık yani.
Ya şimdi doğar doğmaz böyle kucağımda 24 saat beraberiz.
Ne konuşuyorsunuz yolda giderken bayağı bir dertleşiyorsunuz artık onunla.
Ya mutlaka ki yani. Ben onun seviyesine ineyim derken ondan çok şey öğreniyorum bu arada. Gerçekten.
Ay canım benim.
Güzel konuşuyor.
Ay canım.
Helal olsun.
Evet.
Evlat böyle bir şey ama. Harbiden öyle.
Okuldaki gittiği okuldaki okul da öyle zannediyorum deprem bölgesindeymiş ve durum biraz da zormuş değil mi?
Evet, öyle sağlam bir yapısı yoktur. Ama çok başarılı bir okul. Mesela ilçeden daha çok başarılı bir okul. Orada her yıl onlarca öğrenci kazanıp gidiyor yani.
Evet.
Mehmet'in anası Varto'da. Bu dedi ki hani çocuk orada yoruluyor, burada yanıma gelsin dedi. Burada okusun. Ben de tatlı bir dil aktarmaya çalıştım. Bana döndü. Beni istemiyor musun dedi. Gitmedi. Köyde razı ona gitmiyor.
Varto'ya gitmiyor. Köyde seninle kalmak istiyor yani.
Gitmiyor. Evet, benimle kalıyor.
Peki tamam. O zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bu konuyu sizin geleceğinizi Kanal D'de bildiği için onlar da bir güzel bir şey yapmışlar artık. Kusura bakmayın nacizane. Mehmet'in okuduğu okulu Evim Sende programı bir güzel bakıma onarıma almak istiyormuş. Onu da söyleyelim sizlere.
Bravo. Çok teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.